Görkem, Fatih'le eski ilişkilerini düzeltmek ve tekrar bir araya gelmek için babasının desteğini de arkasına alarak Fatih'in üzerinde bir dizi plan uygulamaya karar verir. Ancak işler hiç de göründüğü gibi kolay olmayacaktır. Fatih artık Görkem'e ne güveniyor ne de onu eskisi gibi seviyordur. Çünkü Görkem'in Fatih'i amcasıyla aldatması Fatih'in kalbinde derin bir yara açmıştır. Bu ihaneti öğrenen Fatih'in düşüncelerinde Görkem'e karşı derin bir öfke ve güvensizlik vardır. Belki de daha rezil bir durum yaşanamaz gibi görünse de Fatih henüz olayların gerçek yüzünü tam anlamıyla öğrenmemiştir. Yine de Görkem'in söylediklerine inanmamakta ve ona karşı temkinli yaklaşmaktadır. Görkem ise Fatih'i tekrar kazanmanın yollarını ararken bu güven krizini aşmak için uğraşmaya devam eder. Giray ve üvey annesi meselesine gelince dizinin bu karakterler aracılığıyla daha da karmaşık ve ahlaki açıdan tartışmalı bir hal aldığını düşünüyorum. Dizide ensest ilişki temasının işlenmesi birçok izleyici tarafından tepki çekmiş durumda. Özellikle televizyon dizileri ailelerin birlikte izlediği yapımlar olduğundan bu tür konuların topluma kötü örnek teşkil ettiği görüşü yaygın. İzleyiciler, Giray ve Heves'in diziden çıkarılmasını talep etmekte, bu karakterlerin yaratmış olduğu skandalların dizinin ana temasından uzaklaştığını düşünmektedir. Yorumlarda bu görüşlerini açıkça dile getiren izleyiciler, dizinin bu tür aşırı dram öğelerinden arındırılmasını istemekte. Fatih, Heves konusunda bazı şüpheler geliştirmiştir ve bu şüphelerini Doğa'ya açık bir şekilde dile getirmiştir. Ancak Doğa, Fatih'in uyarılarına kulak asmak yerine onunla ciddi bir tartışma yaşamış ve masayı terk etmiştir. Bu durum, ikili arasındaki gerilimin artmasına neden olmuştur. İlişkilerdeki bu çatışmalar dizinin dramatik yapısını daha da güçlendirirken, izleyiciler de bu tür sahneleri büyük bir merakla takip etmektedir. Diziye yeni katılan Cemal karakteri ise kıvılcım yaratmış durumda. Kıvılcım ve Ömer arasındaki ilişkiye yeni bir boyut getiren Cemal, yavaş yavaş Kıvılcım'ı Ömer'in elinden almayı başarmıştır. Ömer bu gelişmeler karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşamaktadır ve bu durumu kabullenmek istememektedir. İzleyiciler de Ömer'in Kıvılcım'la yeniden bir araya gelmesini umarken, Cemal ve Ömer arasındaki rekabet dizinin en heyecan verici unsurlarından biri haline gelmiştir. Ömer, Kıvılcım'ı Cemal'in elinden geri almak için mücadele etmeye kararlıdır ve ikili arasındaki ilk karşılaşma bir partide gerçekleşir. Bu sahne, dizinin hayranları tarafından büyük bir ilgiyle izlenecektir. Diğer tarafta Mustafa'nın Ünal ailesine getirdiği sorunlar hem Abdullah'ı hem de Fatih'i yavaş yavaş büyük zararlara sürüklemektedir.
Abdullah, Alev bebekle ilgilenirken şirket işlerini ihmal etmeye başlamış, bu durumda aileyi finansal açıdan zora sokmaya başlamıştır. Şirketin geleceği tehlikeye girmiştir ancak Abdullah'ın dikkati tamamen başka yerde olduğundan bu sorunları fark etmekte geç kalacaktır.